Birisi vefat edince toprağı bol olsun deriz ya. Bana her zaman şey gibi gelmiştir. Ay ne kadar kötü bir şey aslında. Yani toprağı niye bol olsun ki? Çok kulağa kötü geliyor. İyi bir niyetle söylüyoruz ama. Bugün onu düşündüm. Neden bunu söylüyoruz ki? Orta Asya ve Doğu Avrupa'da inanılmaz eskilerden beri yaygın olan bir defnetme, mezar şekli var. İsmi kurgan. Kurgan. Kulağa çok Türkçe geliyor değil mi? Çünkü Türkçe. Kur, yapıdan geliyor. Bazıları da korumaktan geldiğini düşünüyorlar. Bu mezarlar çok eskiden beri var ama mesela İskit Krallığı'nda kralları öldüğünde krallarının bedenlerini kutsal olduğunu düşündükleri bir yere götürüp onu yerin altında büyük bir mezara gömüp sonra üzerini sazlarla örterlerdi. Sonra da herkes toplanıp kralın mezarına toprak atmaya başlardı. Ne kadar çok toprak atılırsa o kadar büyük bir insandın, o kadar seviliyordun. İnsanlar toprak atmakta birbirleriyle yarışıyorlardı. Buna çok benzer olarak bizim atalarımız da vefat eden kişiyi atı ve silahlarıyla gömüp yine aynı mantıkla üzerine bol bol toprak atıp onun mezarını yükseltirlermiş. Yani ne kadar toprağın varsa o kadar iyisin, güzelsin demek. O yüzden de toprağı bol